Merhaba arkadaşlar. Soruda bize verilen tanımı örnek üzerinde inceleyelim. Örneğimizde üçgenin içerisinde 6 sayısı var. 6 sayısıyla üçgenin kenar sayısı 3 olduğu için 3'ün 2 katını topluyoruz. Bölü 6 sayısından üçgenin kenar sayısı yani 3'ü çıkarttığımızda sonuç 4 çıkacaktır. Benzer işlemleri sorumuzda uygulayacağız. Yalnız sorumuz iki aşamalı bir sorudur. Öncelikle üçgen işleminin sonucunu bulmamız gerekmektedir. Bulalım. 4 artı üçgenimizin kenar sayısı yani 3 çarpı 2 bölü 4 eksi 3'ten sonucumuz 10 çıkacaktır. Yani karenin içerisinde aslında 10 sayısı vardır. İşlemlere benzer şekilde devam edelim. 10 artı çokgenimizin kenar sayısı 4'tür. Yani 4 çarpı 2 bölü 10 eksi 4. Sonucumuz 18 bölü 6'dan 3 olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Başarılar.